Selam arkadaşlar. Ben Kayseri Üniversitesi Mekatronik Bölümü 2. sınıf öğrencisi Görkem İnce. Bugün sizinle birlikte DC motor hız kontrol devresi yapacağız. İlk önce 2 adet DC motor, 1 adet potansiyometre, 1 adet Arduino kartı, 1 adet motor sürücü kartı, adaptör ve tabii ki bağlantı için jumper kablo gerekli. Ve şimdi yapılışına geçelim. 2 adet DC motorlarımızda bulunan 2 adet bacaklarından kablo ile bağlayıp motor sürücü kartında bulunan sağa solda 2 adet bağlantı yerine takıyoruz. DC motorlarımızın bacaklarında ikişer ikişer bacağındaki kabloyu, jumper kabloyu bağlıyoruz. Sağ motor sürücü kartında sağ ve solda bulunan giriş bölümüne takıyoruz. Ve taktıktan sonra potansiyometrenin 3 bacağında ortada bulunan kısmında Arduino'da bulunan Arduino in bölümünde A0'a takıyoruz. Buradaki potansiyometrenin sarı bir kablo geçirdik orta kısmında. Orta kısmındaki o kablo Arduino'da bulunan Arduino in bölümündeki A0'a taktık. Taktıktan sonra potansiyometrenin diğer sağ ve sol bacağından bir tanesi Arduino'daki power kısmındaki GND'ye, diğer kabloyu da yine aynı yerdeki 5 volta takıyoruz. Bu bir tanesi mavi kablo, bir tanesi turuncu kablo. Ondan yine power kısmındaki GND'yi, diğeri de 5 volta takıyoruz. Taktıktan sonra şimdi motor sürücü kartında bulunan ENA, IN1, IN2, IN3, IN4 ve ENB olarak isimlendirilen yere jumper kablolarımızı takıyoruz. Motor sürücü kartında 6 adet takacağımız yer var. Onların ismini dediğim gibi ENA, IN1, IN2, IN3, IN4, ENB. Onlara jumper kablo takıyoruz ve o kabloları sırasıyla Arduino'da bulunan ENA'yı 3'e, IN1'e 7'ye, IN2'ye 6'ya, IN3'e 5'e, IN4'e yine 4'e, ENB ise 2'ye takıyoruz. Sonra motor sürücü kartında 3 adet giriş yerinde ortadaki giriş yani GND'ye 2 adet kablo takıyoruz. Burada gösterdiğim gibi 2 adet kablo takmışım ben. Bir turuncu, birisi kahverengi. Ortadaki kısma taktım. O ortadaki kısmı taktıktan sonra bir tanesi Arduino'da bulunan GND kısmındaki, bir tanesi de adaptörün ucuna taktığım parçanın orta bacağına takıyoruz. Şuradaki orta bacağına taktım bir kablonun. Gördüğünüz gibi kırmızı o da yani. Kırmızı kablo değil, kahverengi kablo. Evet. Sonra motor sürücü kartında üçlü giriş kısmında başında olan VCC kısmındaki adaptörün en arka bacağındaki yere takıyoruz.
Burada kırmızı kablo taktım dediğim VCC kısmındaki. O kırmızı kabloyu da adaptörün ucuna taktığım o üçlü en arka bacağına takıyoruz. Taktıktan sonra adaptörün fişini takıp bilgisayarın Arduino programındaki kodunu yazıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Kayseri Üniversitesi Mekatronik 2. sınıf öğrencisi Ahmet Bilgili. Az önce Görkem arkadaşımızın da anlattığı gibi sistemimizin yazılım kısmına geçmiş bulunmaktayız. Şu anda yazılım kısmını ben anlatacağım. Öncelikle yazılım kısmında direkt olarak en baştan motor sürücülerin bağlantılarını, pinlerini tanımlıyoruz. Int komutuyla enable pinimiz, enable A pinimiz, 3. pinde in1, in2, in3 ve in4 pinimiz sırası üzerine 7'den 4. pine kadar ve enable B pinimiz de 2. pine bağlı. Potansiyometremiz A0 bacağına bağlı. Analog in girişindeki A0 pinine bağlı. Değişkenlerimizi atıyoruz pot value'ya. Motor speed ve motor voltaj olarak şu anda. Tekrardan buradan sonra void setup kısmına geldiğimizde ise pinlerimizin tamamını çıkış pini olarak ayarlıyoruz output komutuyla. Şuradan yandan indiğimiz zaman tekrar burada serial.begin 9600 komutuyla serial portu, serial monitör portunu başlatıyoruz. Ondan sonra void loop kısmına geliyoruz. Void loop kısmına geldiğimizde ise potansiyometre değerinin okunmasını yapıyoruz analog read komutuyla. Tekrardan bir alt satıra geldiğimizde map veri tipiyle 0 ila 1023 arasında okuduğumuz potansiyometre değerini 0 ila 255 arasına getirerek motor hızına dönüştürüyoruz. Bir sonraki satırda ise digital write komutuyla motorlarımızı ileri yönde hareketi için high ve low komutları veriyoruz. Yani in 1'e high, in 2'ye low, yani yüksek gerilim, alçak gerilim şeklinde verdiğimiz zaman ileri yönde dönecek. Tam tersi yönde isterseniz high ve low'un yerini değiştirdiğiniz zaman motorunuz tam tersi yönde dönmeye başlayacaktır, geri yönünde. Bir sonraki satıra geldiğimizde analog write komutuyla enable A ve enable B pinlerine motorun hızının sinyallerini gönderiyoruz. Ondan sonra tekrardan motor voltajını hesaplıyoruz ve bunu serial monitörde görmek açısından yazdırıyoruz. Motor speed'e geldiğimizde burada zaten kodları görüyorsunuz. Serial print komutuyla ilk olarak motor hızı, ondan sonra buraya geldiğimizde 0 ila 255 arasında olan motor hızını 0 ila 100 arasına, yani %0 ve %100 olacak şekilde iki araya sınırlandırıyoruz. Tekrar bir sonrakine motor voltajı ve motor voltajını da aynı şekilde yazıyoruz ve son olarak 100 ms'lik bir delay ekliyoruz. Size şu şekilde göstereyim. Kodu yükleyelim.
Kodu yükledikten sonra sağ üstten veyahut araçlar kısmında serial monitör var. Zaten CTRL Shift M tuşuna bastığınız zaman otomatikman açılacaktır serial monitör. Zaten serial monitör açıldı gördüğünüz gibi. Şu anda potansiyometre üzerinde oynama yapıyorum. Anlık olarak motorun yüzdelik hızı ve motor voltajının değiştiğini görebilirsiniz. Bu şekilde motor hızınızın yüzde kaç hızda ve kaç voltluk bir gerilim verdiğini görebilirsiniz motor sürücünüzün DC motorunuza. Tekrardan buradan sonra Fritzing üzerinde size tekrar şemada anlatacağım. Sağ motor, sol motor, L298'den sürücümüz, Arduino Uno kartımız, 10K potansiyometremiz. Bağlantılar Görkem arkadaşımızın anlattığı gibi Out 1, Out 2, Out 3, Out 4 kısmına sağ sol motorları bağlıyoruz. Buraya geldiğimizde ise Enable A pinimiz 3. pinde, in 1, 7, in 2, 6, in 3, 5, in 4, 4. pinde ve Enable B pinimiz 2. pinde bağlı. Sürücümüzün üzerindeki 12 volt GND ve 5 volt çıkışlar var. 5 volt çıkışını biz şu anda kullanmıyoruz. 12 volt da GND'yi kullanıyoruz. 12 voltu standart bir kablo çıkartıyoruz. GND pininden de 2 adet kablo çıkartıyoruz. Bir tanesi adaptörümüzden, power supply'ımızdan gelecek olan eksi için, bir tanesi de Arduino'muzdan tetikleme alabilmesi için Arduino'muzun herhangi bir GND çıkışına bağlıyoruz. Daha sonra burada potansiyometremiz var. Potansiyometremizin sağ sol bacakları fark etmeksizin birini 5 volta, birini de GND'yi Arduino üzerindeki bağlıyoruz. Ortadan çıkan sinyal bacağını da analog in kısmındaki A0'a bağladık. Aynı şekilde ondan sonra zaten yazılımımızı bilgisayarımıza Arduino'muzu bağlayıp yazılımımızı attıktan sonra her şeyimiz tamam, kullanılabilir hale geliyor. Serial monitörü başlatıp yüzde kaç hızda motor çalıştırdığımızı görebilirsiniz.
Çalıştırıyorum devremizi. Bir dakika sabitleyeyim şöyle. Şuradaki potansiyometrenin ayar kısmındaki yeri oynadıkça böyle çalıştığını görüyoruz. Evet, daha denediğim gibi 2 adet DC motorun hızını gördük. Böyle çalıştım.